Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hazreti Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız.
Çok defa elimden gelse herkesin sinesine ümmet-i Muhammed'in derdi, hususiyle muzdariplerin, mutazarrırların, münkesiretü'l-kulûb olanların adına onların kalplerine avuç avuç ızdırap atardım. Kardeşleri için ızdırap duygusuyla kıvranıp dursunlar. Her kıvranışlarında Ya sahibel guraba, Ya sahibel mazlumin vel mağdurin, Ya sahibena, Ya malikena, Ya hafizena deyip inlesinler. Evet, çözülmez gibi görünen problemleri Cenab-ı Hakk'a bu ölçüde yaklaşma çözer. Kapısının tokmağına bu duygularla dokunma çözer. O kapılar, insanın sinesi o heyecanla atıyorsa, kale kapıları gibi açılır ardına kadar. Bütün mağmumlar, mahzunlar, mükedderler, yüzlerindeki ekşilik zail olur. Kederler gider, etrafa tebessüm yağdırmaya dururlar. Allah'ın izniyle inancım tam. Bizahril gayb buyuruyor Efendimiz, dua makbuldur. Müminin mümine, Türkçemizdeki ifadesiyle Hazreti Pir de kullanır bunu bizahril gayb tabiriyle. Müminin mümine duası arkasından kabul olur, hüsnü kabul görür. Bir bu mesele. Bir de çok iyi bildiğiniz Süfyan İbni Uyeyne'nin ifade ettiği o ifade içinde bazen bir muzdaribin inlemesiyle Allah bütün bir ümmeti bağışlar. Evet, dua Cenab-ı Hakk'a sebepler üstü teveccühün unvanıdır. Dua ile başladık mı? İçinize ızdırap saçma, başkaları için inlemenizi sağlama elimden gelse. Fakat benim elimden gelmez ama birinin muradı olunca olur bu yani. Yatarken sağdan sola, soldan sağa dönersiniz.
Şimdi yirmi bin tane, otuz bin tane, kırk bin tane, elli bin tane insan, bunlar yurt içinde zindanlarda. Eşler eşsiz, annesiz babasız, babalar anneler evlatsız. Onun birkaç katı yurt dışında. Onlar da cüda düşmüş kendi yurtlarından, anne babalarından, evladı iyallerinden. Her ne kadar Rabbena aleyke tevekkelna ve ileyke enebna ve ileykel masir deseler, Allah'a tevekkül ve teslimiyette, hatta tefviz, teslim ve sikada bulunsalar bile, insan olarak yine yürekleri yanar, yine de sarsıntı yaşarlar, yine de burunlarının kemiği sızlar. İşte bu duyguları onlarla paylaşma. Sanki onlarla beraber o parmaklıkların arkasında bazen namaz kılma imkanını bile vermiyorlar. Abdest alma imkanını bile vermiyorlar. Bazen en onurlu insanları, zirve yapmış insanları hırpalıyorlar orada. Hoyratça dövüyorlar. Son içeriye aldıkları bir insan oradaki avukatın gönderdiği haberle dışarıya çıktığında yüzünde üst üste çizgiler, yaralar, bereler. İlle de dediğimizi diyeceksin, yazdığımız kağıda imza atacaksın. Hiç olmamış şeylere biz nasıl oldu nazarıyla bakıyorsak, sen de onları oldu diye ifade edeceksin diye. Bu durum, durumda olan insanları nazarı itibara alarak insanın içine kan damlaması, kalbin ritminin ona göre atmaya başlaması, tepeden tırnağa insanın kendini bir heyecan yumağı içinde, adeta bir ineli fıçı içinde hissetmesi, öyle keskin bir duadır ki bu. Kulubu Dara'yı baştan aşağıya okusanız, Mecmuatul Ahsab'ı baştan aşağıya okusanız, bu dua ölçüsünde keskin olamaz. Onların ızdırabını paylaşma, onlarla beraber o şeyleri yaşıyor gibi olma. Ha kimseye kızmama, canını sıkılabilir. Zalim zalimliğini yapıyor, fasık fasıklığını yapıyor, münafık münafıklığını yapıyor. Hiç duydunuz mu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok iyi bilinen Ebu Cehil kadar zararlı Abdullah İbni Übey İbni Selul'a beddua ettiğini?
Ben duymadım. İlahiyatçılar var. Değil beddua etmek, oğlu gelip gel ya Resulallah babamın cenaze namazını kıldır dediğinde bir de sırtındaki hırkayı veriyor buna, sarsınlar diyor. Bir dönemde ona vermiş, iade ediyor. Mezara giderken yine kendine ait şeye kefen gibi sarılsın, öyle gitsin. Ama o namaza yürürken Allah Celle Celaluhu ve la tusalli ala ahadin minhum mate ebeda. Ebedi ölümlü ölmüş, ebediyetini yitirmiş. Ebediyet onun için yok olmuş. Yaşadığı sadece şu kapkaranlık dünya ve öbür tarafta o karanlığın müzaafı bir dünya. Oraya gidiyor, onun namazını kılma. Ve la tusalli ala ahadin minhum mate ebeden ve la takum ala kabrihi. Kabri üzerinde de ayakta durma, kıyam durma.